Evet arkadaşlar, şu an tren geliyor. Bir arkadaşımın dediğine göre bu orijinal modelmiş. Bakalım öyle mi yoksa 9'daki tren mi? Fakat büyük ihtimal budur. Aynen arkadaşlar, bu orijinal model. Daha sabah sabah geçti bu. Geçti. Öyle etraftan öyle. Evet arkadaşlar, tren kalksın. Ve evet. Şu an kalkması lazım yani bir dakika. Sonra kalkıyor gösteriyor şeyde. Yanınca kalkmazsa desem de ikili yol hattı olduğu için büyük ihtimal kalkar bu. Şey bu arada nereden orijinal model olduğunu anladıysanız camdan arkadan görmedim, modelinden anladım. Bu sabah çektim. MT 15400 0 yani şey 401. Yani iyiydi. Yani ben her türlü kornasını beğeniyorum. Ve ezan okunuyor. Ne oldu? Evet, kalkıyor.
Evet, gitti. Gördünüz zaten orijinalde. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve hadi bay bay.